Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım yazabilirsiniz YouTube'dan, beğenebilirsiniz. O yüzden adımı söylüyorum. Oyuncu Kral Ahmet 4580 adım bu. Arkadaşlar bu video yani 20 bir tane 20 abone falan gelmesini istiyorum ya da daha az istiyorum. 15 abone gelsin arkadaşlar. Devamını da yapacağım. Ya da 10 10 10. Size kolaylık vereyim, hadi 10 olsun. İndirim yaptım size. 10 tane arkadaşlar abone olun lütfen arkadaşlar. Ben de açacağım arkadaşlar. Yorumlara yazmayı unutmayın. Yorumlara yazın bunu dediğimi. Şimdi arkadaşlar, şimdi biz bu bir videoda kaç tane bölüm atlayalım? Bir tane mi yoksa 3 tane mi? Onu yorumlara yazmayı unutmayın. Lütfen. Ha, birinci bölümü atladım kolay olduğu için. Çünkü çok kolay bize gösteriyor. Şimdi herhalde yemeğini mahvedeceğiz. Acı falan dökeceğiz. Oh, iyi oldu valla. Arkadaşlar bu oyunu sevenler yorumlara yazsın.
I'm definitely the best chef in the world.
Bakıyoruz. Güzel. Yemeğini koyuyor. Arkadaşlar tuz dağıtmamı istiyorum ya. Tuz azıcık da acı biber. Kussun. Açalım şu kapıyı. Basıyoruz şimdi. Bazen kasıyor arkadaşlar. Değil mi arkadaşlar? Link link ötüyor anca ya. Ya bir dur ya. Oh, kitap okumaya gitti. Ya da dinlenmeye, bilmiyorum. Normalde işte birinci bölümde böyle kapı kapanmıyor. Şurada kapatalım. Arkadaşlar şimdi diyelim öğretmen su kırmızı yere gösteriyorum bak. Şuraya geldi. Biz de ondan kaçtık, buraya geldik. Öğretmen bize yumurta atıyor. Ne için atıyor acaba ya? Değil mi arkadaşlar? Kesin var ya kusacak. Evet.
Hadi arkadaşlar yendik. Oynayın. Göbek atın. Şimdi 3. bölüme geçiyoruz. 50 TL paramız var. Yıldız 0. Enerjimiz 100. Şimdi televizyonu kıracağız. Ana ne oldu lan? Normalde değil mi arkadaşlar? O televizyonda şey oluyordu. Neydi? Bak şimdi öğretmene ne olacak, iyi izleyin. Arkadaşlar <clears throat> normalde şey oluyordu ya. Televizyonda öğretmen kendini açıyordu. Orada şey yapıyordu işte. Öğrencilerine ders anlatıyordu. Onu izliyordu. Şimdi baksanıza müzik açmış. Kapıdaymış. O şimdi oradan girir. Mal lan. Üst kata giriyor, tövbe tövbe. Yemin ederim mal. Bas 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 bas, nereden çıkıyor? Aha, daha üst kattaymış. Mal bu değil mi arkadaşlar? Bizi duydu tamam şeydeyken, penceredeyken.
No! What happened to my TV? My favorite
Zaten televizyon da güzel değilmiş.
What happened to my
<laughs> Tüplü televizyon. Oynayın arkadaşlar. Sürüm kesin. Sürüm sürüm. Arkadaşlar şimdi biz bunu final yapacağız ya. Finalde arkadaşlar şey yapalım. Yüzümü göstereceğim. O final korkunç öğretmende final yapacağım. O finalle bitirdiğimizde ne olacak? Ben size yüzümü göstereceğim. Ama şimdi abone olun. Ama finalde abone olun ki yüzümü size göstereceğim. Siz benim yüzümü bilmiyorsunuz. O yüzden. Ne yapacaktık lan, ben görmedim. Bir dakika. He, makas var. O zaman elbisesini keseceğiz. Oh, üst katta. Ama yani ben şimdi bunu kestiğim zaman hemen o anlıyor. Bakın iyi izleyin. Bak iyi izleyin. Bak. Bak geliyor, gördünüz mü? Göbek de atarım salçayla. Arkadaşlar bu videoyu lütfen bak 10 abone gelsin. 10 abone.
Arkadaşlar Enes Batur'u da bilmeyen yoktur ya da bu oyunda bilmeyen yoktur. Arkadaşlar PUBG oynuyorsanız kaçıncı seviyenizi yazın. Bir de istediğim ilk şeyde ben size söylediğim neydi ya? Tekli tekli mi yapalım, ayrı ayrı mı bir videoda, yoksa bir videoda 3 tane bölüm mü atlayalım? Onu söyleyin arkadaşlar. Yorumlara yazın. Bakacağım. Kimde daha fazla varsa onu yapacağım. Oh my god diyor. Sen daha çok oynarsın, merak etme. Bu son bölüm. Arkadaşlar videoyu bitireceğim. Bilmeyenler de benden bakabilir. Bundan sonra ne açacağımı biliyorum. Hadi arkadaşlar 10 abone atabilirsiniz. Lütfen arkadaşlar. Bir dakika. Al şu iğneyi. Al şuraya. Al şunu. Koy. Koysanıza lan. Nasıl olacak? Oha baka gitti. Lan dur. Niye oldu? Götünü iğneyi saplayacağız. Kaç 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 kaç. Yüzümü de göstermiyorum ha, özellikle bak. İnşallah. Arkadaşlar videoyu beğenenlerin annesi babası ya da sevdikleri, bütün sevdikleri inşallah yaşar ya, böyle çok yaşar. Ölümsüz gibi olur. 100 yaşına kadar falan yaşar.
Is there a secret witch inside?
Sana ne lan, sana ne? Sürüm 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 sürüm. Sürüm çekin arkadaşlar. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyoruz. Oynamayacağım. Yüzümü de göstermiyorum size. Bakın ekranım Fenerbahçe. Arkadaşlar. Hadi ben Fenerbahçeliyim. Eskiden Galatasaraylıydım ama işte bizim akrabalarımız falan, babam falan Fenerbahçeli diyor, ben de tuttum. Ben tek başıma Galatasaray tutmam. Eskiden çok seviyordum. Ama artık Fenerbahçeliyim arkadaşlar. Fenerbahçe'yi de seviyorum. Arkadaşlar o zaman videoyu kapatıyorum. Güle güle, abone olmayı unutmayın.
Herkes sizden böyle çok abone ister ama ben sizden 10 tane abone istiyorum bak. Çok az. 10 10. O zaman arkadaşlar güle güle.